Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Efendim şöyle güzel bir iniş yaptık. Acil silah lazım. Aha. Muhsin Nagant. Hop. Kardeşim kaçma. Bekle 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 bekle. Pompalı da var arkadaşlar. Önce bir Muhsin deneyelim. Sonra pompalı. Hadi bakayım. Oo, havada adam var. Abi şuna bir tane vurursak. Hop. Bir dakika. Şuna da bir tane. Çok ters uçuyorlar ya. Düz uçsalar biraz garanti vurduk da. Üstümdeki beni rahatsız ediyor şu an. Kardeşim sakin ol. Tamam, buna uçup vuracağım. Uhu, selamun aleyküm. Ahmet. Ahmet ne yapıyorsun? Altımda da var. Hadi bakayım. <laughs> Abi çok iyi başladık ya. Bu ne? Uçana kaçana vuruyoruz. Şu önümde de var. Arkadaşlar bu arada Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Lan nereye gitti? Aynen tahmin ettiğim yerde. Sakin ol. O zaman yüzüncü yılı özel şöyle güzel bir oyun çıkartmadık mı arkadaşlar? Bu maçın sağlam geçmesi lazım. Nereye gitti? Aa, içeride. Ziyad. Ziyad ne yapıyorsun kardeşim? Çok iyi be. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. Yaptığınız her destek motivemizi arttırır efendim. Çok teşekkürler şimdiden. Abi şu lootları bak karıştırdık yine. yedi altmış ikilerim düştü. Bir dakika biraz daha var. Onları da alayım. Tamam. Şimdi açıktan bir bot falan sıkıyor herhalde. Sağda da D P'li adamlar var. Onlara bir yaklaşalım biz ya. Şöyle üstten oynayacağım. Üstte her zaman avantaj. Gördüm. Allah Allah Allah. Hayır hayır hayır. Hayır. Reis sakin ol. Lan öbürü zombiymiş. Lan dur. Sıkıştım. Abi şu kili çekmek istiyorum. Gördüm onu. Tamam. Hallettik. Bir dakika yaklaşıyor. Ben bir cam basayım. Abi bölgede daha üç kişi var. Önümüzdekini indirirsek biraz daha rahatlarız bence. Şöyle yaklaşacağım. Hayır, bomba attı. Lan oynuyor. Ya kardeşim nereye oynuyorsun böyle sen?
Adam bir anda oynadı. Arkadaşlar canımı basacağım da. Bunları da oynatmak istemiyorum. Hayır hayır hayır, üste geldi. Bir dakika sakin. Bunu yakabilirim. Şurada duvara çarptıracağım. Güzel molotof. Bir tane de bomba. Aa öldü lan. Abi öldü mü? Tamam ölmüş. Aa ölmemiş. Abi ne oluyor? E öldürdüm kim? Lan baygın varmış. Arkadaşlar şunu bir bayım. <laughs> Adam benim nerede olduğumu anlayamadı ya. Ya şey şey. Bir şaşırdım ya. Molotofu attıktan sonra hala ayak sesi gelmeye devam etti. Ya dedim ne oldu, öldü mü?
I got supplies.
Bakta mı kaldı? Anlayamadım. İyi ki biraz temkinli oynamışım. Yoksa şu an lobideydik ha. Yani adam da hiç şey yapmıyor. Kili çalınmış gibi davranmıyordu. Ulan benim kilim gözümün önünde molotofa yanacak. Hemen çekerim kilimi. Ama adam rahat. Neyse sıkıntı yok. dokuz kilimiz var. Bugün biraz daha az kille çıktık ama inşallah kili arttıracağız. Dediğim gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel güzel bir maç çıkaracağız inşallah. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şuradan bir tane uzatılmış hızlı alsak yeter. Bir dakika, adam mı var? Bot mu? Yok abi, bu adama benziyor. Allah. Harbiden adammış. Kardeşim kaçma. Hop. Sakin sakin. Acımayacak kardeşim, gel. Bir dakika, aşağıda galiba. Aa kit basıyor. Lan. Ulan ne ara sen girdin kulübeye, anlamadım ki. Ya bu sesler bana değişik geliyor ya. Adam kulübeye girmiş, ben altımda sanıyorum. <laughs> Ulan ya. Kaç para var abi bu arada? Oo yüz sekiz lira var, bir dakika. Ulan adamdan baya para çıkmış ha. İyi iyi, beleş şişemiz oldu. Hiç hayal etmezdim fişek alacağımızı. Abi o araba mı? Aha vallahi araba, dur. Orada bir şeyler dönüyor. Toki'de dolu. Abi her yerden ateş sesi var şu an. Lan buraya direkt gireceğim. Selamünaleyküm. Aha.
Lan. Bota bak. A F K kalmış adamı vuruyormuş ha. Ya şu benim geldiğim yönden de sıkan da oldu ama anlamadım arkadaşlar. Oradaki de bottu galiba ama. Ya onu aramakla uğraşmayalım bence ya. Direkt Tokyo'ya gitsek daha mantıklı şu an. Ama gitmeden şu adamın lootuna bir bakalım mı? Adam şimdi A F K kalmış. Yani belki güzel loot'u vardı diyecektim. altı x çıktı, gerek yok. Yani. Çok da iyi değilmiş be. Şuradan şöyle bir tane baygın alacağım. Baygın alırsam rushlarım. Adamı gördüm heh. Bir an kadrajdan çıktı ama yine çıktı. Lan aşağı atlıyor, dur. Kaçma kaçma, geliyorum. Aa, deliye bak. Nereye gidiyor acaba? İki takım olabilir çünkü yan binaya atladı. Tamam, burada var, burada da var. Lan. Hayır. Yo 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 yo. Sakin sakin reis reis. Uhu. Tamam tamam. Şu kiti basayım, ondan sonra gel. Dur lan lan, dur gelme. Gel lan. O ne? Adam beni öldürdü ha. Kardeşim sakin olsana be. Cana bak. Ulan Ziyad neyle vuruyorsun be mübarek? Şimdi çantada baya bir fazlalıklar varmış. Ya arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Şimdi M yirmi dört almadım ama birçok kişi M yirmi dört almayınca kızıyor. Şöyle fişeğimi de atayım da. Ee, Kar doksan sekizin şu an hasarı M yirmi dörtten daha fazla. Yani bir de Kar doksan sekize daha çok alışık olduğum için Kar doksan sekizi tercih ediyorum. Çünkü soruyorsunuz M yirmi dört niye almıyorsun diye. Ben de şöyle bir hemen sebebini söylemiş bulundum. Bu arabayı bunlar getirmiş herhalde değil mi? Neyse fişeğimizi bekleyelim biz. Siz de o sırada şey yapabilirsiniz arkadaşlar. M yirmi dört mü kullanıyorsunuz yoksa Kar doksan sekiz mi? Araba geliyor. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi be. Ulan M yirmi dört mü alsaydım? <laughs> Bak ya. Ulan işte ben daha çok A V M kullandığım için. A V M şu an en alışık olduğum silah A V M. Cümleleri bayağı karıştırdık. A V M hariç arkadaşlar. En çok sevdiğiniz silah direkt aşağıya yazın. M yirmi dört mü Kar doksan sekiz mi? Ben de buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlarım.
Aha. Hop. Şu bir. Şu iki. Yapma be. Şunu bir çekeyim ben. Hop. Ulan. Bak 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 bak. Sırtına taşıyor. Aa lan beleş baygın. Severim. Ya kardeşim bir dur. Adam sağ sol yapıyor bana ya. Allah'ım akıllıya bak bak. <laughs> Ya abi koşuşundan belli değil mi ya? Adam geldi arabaya oturdu. Böyle durumları hemen fırsata çevirin arkadaşlar. Ya adamın nereye koştuğu belli zaten. Direkt arabaya tutun şoför koltuğuna dürbününüzü. Oturdu şak. Geçirin kafasına, işi bitirin. Bu arada Groza A M R çıktı drop'tan. Allah. Bir daha hop. Haydi bakalım. İlk mermimiz sana nasipmiş Ali'cim. Ah be Ali'cim be. Hiç gerek yoktu böyle şeyler ama neyse. Harcadık mermiyi. Yapacak bir şey yok. Belki yasnaya dolu olabilir ya da shelter. Aa lan araba geçiyor. Bir dakika. Beni gördü galiba. Yavaşladı. Lan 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 lan. Aa görmüş. Lan nereden gördün? Hop. Oba. Kardeşim. Kendine dikkat et. Yalnız çok iyi vurdu ya arabada. Hiç beklemediğim bir hareketti. Kardeşim iyi sprey attı ama olmadı arkadaşlar. Ön lastiğimi bile almış ya, deli ya. Şunun lootuna da bakalım. Adam sağlam oynadı. Sağlam oyuncuların sağlam lootu vardır arkadaşlar. Bakalım nesi varmış. Oo, eldiven. Eldiveni alacağız. Bırakmayız. Diğerleri zaten bizde olan şeyler. Anam o ne? Ulan adam varmış yukarıda. Gördüler mi beni acaba? Hop. Body. Headshot mı? Body. Bir daha mı? Ulan o da body. Güzel. İki kişiler. Oynanmayacak gibi değil şu an. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Eldivenle oraya uçarsak direkt ölür. Biliyorsunuz eldiven de hasar veriyor. Ulan.
Lan öldüm. Hayır hayır hayır. Oba. Ulan Merto ne yapıyor? Adam bir tane vurdu, ölüyordum ha. Vallahi helal olsun ya. M G mi yaptı, Merto mu yaptı anlamadım ama. Şu A V M'yi biz alalım Merto'cum. Abi sekiz x'imi verir misin? Tamam. Ya bu çantada ne var arkadaş? A V M mermisi bile alamıyoruz ya. Nasıl bir duruma geldik biz? Tamam arkadaşlar. Lootumuz güzel. Şuna da bir bakayım, hakkı geçmesin. Oo, iyi ki bakmışım. Susturucu lazımdı. Ulan bugün bak. Ne güzel sorular aklıma geliyor ya. Groza susturuculu mu susturucusuz mu? <laughs> Her şeyi fırsata çeviriyorum ha. Vallahi arkadaşlar susturuculu daha iyi bence. Ama bazen susturucusuz da güzel geliyor. Bilmiyorum. Ben genel olarak susturuculu seviyorum. Lütfen sizlere soru soruyorum diye kızmayın arkadaşlar. Ee, sizlerle etkileşimde bulunmak için böyle şeyler yapmam gerekiyor bazen. Ben de sizin fikirlerinizi almış oluyorum hem. Güzel oluyor. Abi nerede bu adamlar? Vallahi anlamıyorum ya. Lan çok sinir bozucu. Aha. Hop. Düşme kardeşim. Sen de düşme. Ona vuramadık ama neyse. Arkadaşlar. Yani şu adamları bulana kadar canım çıkıyor ya. Orayı hızlandırıp koyarım yine. Bu arada bu hızlandırmaları seviyor musunuz? Şöyle bir tane daha. Ulan lastiğimi aldı. Tamam, baygın. Abi lastiksiz gitmez. Buggy'nin arka lastiği yoksa o buggy yoktur arkadaşlar. Bu kadar net ve basit. Bu arada shelter'da da birileri var. Şöyle hemen evleri alacağım. Mantıklı oynamamız lazım bu saatten sonra. O kadar gezdim. Şu maçı winleyemezsem canım sıkılır.
Ya sizlere win aldığım maçları atmak istiyorum arkadaşlar ama şu aralar win almak biraz daha zor geliyor bana. Çünkü biraz hızlı oynuyorum. Rush'lı oynuyorum. Hop. Abi nasıl? He tamam tamam. Dikkatli bakmamıştım ya. Orada bak var arkadaşlar. Toprak var aslında ama biz görmüyoruz. Ne diyorduk? Hızlı oynadığım için e, win'e çok önem vermiyordum ama bu maç win almak istiyorum. O yüzden bir tık böyle sakin oynayacağım. Ama ne kadar sakin oynarım bilmiyorum. Mesela şimdi burada çok fena bir fight var. O fight'a yaklaşmak istiyorum. Arada bir detone oluyorum. Hakkınızı helal edin. Bence buradan oraya uçabiliriz. Hop. Kardeşim sakin olun. Geliyorum. Uhu. Abi dışarıda konser var. Nasıl ses geliyor? Bak vallahi sinir oluyorum ya. Ne? Patlamadı. Aa. Hayır hayır hayır. Ulan adamların bomba atabildiğini unuttuk. Kaç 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 kaç. Okey, yerimiz güzel. Mi acaba? Bir dakika. Evet, güzelmiş gibi. Baygın. Sen de bayıl. Tamam, oraya oynayacağım. Şunu bir çekeyim. Çekemedik. Abi ne yapsak? Oraya bomba yetişir mi arkadaşlar ya? Diğeri sağda bir yerde olabilir.
Marked a location.
Aa lan ağaçtaymış. Bir dakika. Tamam tamam. Sonuncuları da orada galiba. Aynen abi, M yirmi dört sıkıyor. Güzel bir bomba Diewro'dan. Bir dakika abi, uçacağım. Okey. Buradan killleri garantileyeceğiz şimdi. Şöyle sola da atayım. Kaçma lan. Hadi bakayım. İşte budur be. Son iki kaldı arkadaşlar. Onlar da zaten ilk başta savaştıklarımız. Şimdi onları da halledeceğiz hemen. Şunlardan birkaç tane bomba çekmek istiyorum. Bir tane bomba yetmeyebilir. Çünkü adamlar duvardaydı. Duvarı ancak bombalayarak alabiliriz. Abi önce kulübe uçacağım.
Tamam, biri solda.
Marked a location.
Kaç metre abi, işaretleyemiyorum ki. Kötü attım. Süreyi çok beklettim. Bekletmeden açacağım. Belki patlar. Abi ne yapsak? otuz saniye var. Alandayım ama süreyi beklemek istemiyorum. Hemen maçı bitirmek istiyorum şu an.
Watch out!
Orası da alan değil. Gördüm. Bir dakika, onu bayacağım. Hayır hayır hayır. Buydu benim gördüm. Bak ya. Abi son bir mermim kaldı. Onu da garanti kullanmamız lazım. Tamam. Güzel oldu. Canı çok az abi. Direkt uçacağım. Ama önce şarjörü değiştirsek daha mantıklıdır. Tamam, şu an uçabilirim. Selamünaleyküm. Hayır. Sakin. Merhabalar. <laughs> Woohoo.
We are number one.
İşte budur be. İşte budur. Maç dediğin budur abi. Vallahi yüzüncü yıl özel çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Ben bayağı keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Hemen şöyle sonuçlara bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi altı kill üç bin doksan üç hasarla çok güzel bir maçtı. Vallahi inşallah beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım oynarken. Arkadaşlar eğer videolarımızı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayalım. Her gün emek veriyoruz. İnşallah güzel yerlere geleceğiz hep beraber. Ee, şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın on altı sıfır sıfırda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.